Evet sayın izleyiciler, herkese merhaba. Bugün daha önce hiç doldurmamıştım. Elimde durup duruyordu. Zippo çakmağım var. Buna bir Zippo çakmak yakıtı aldık. Şimdi bu nasıl doldurulur? İnsan bilmeyince tabii bir araştırıyor. İlk defa dolduracağım için bir internette bir araştırayım, öyle doldurayım dedim. Esasında gayet basit. Şu şekilde öncelikle bunu buradan çıkartıyoruz. Burada bir keçesi var. Bunu buradan biraz ayırdıktan sonra şu içindeki kısma bu yakıttan damlatmamız gerekiyor. Evet, şimdi bunun burasını öncelikle açacağız. Şu çocuklardan korunması maksadıyla bir özel bir kapak yapılmış buna. Evet, açtık. Şimdi yeteri kadar, tabi biraz da tecrübeye bağlı sanıyorum bu. Evet. Oldu tahmin ediyorum. Şimdi bir koyalım bakalım. Evet, yanıyor şu anda. Demek ki oldu. Yani bu çakmaklar bildiğiniz gibi rüzgarda sönmüyor. Rüzgarda sönmemesi için de şu kısmını muhafaza altına almışlar alevin. Evet. Şu anda bunu doldurduk. Peki buna benzinli çakmak deniyor. Yani benzinle doldurulur diye söyleniyor. Bu doğru mudur? Şimdi araştırdığım kadarıyla bu çakmağı özel yakıtı ile doldurmak gerekiyor. Benzin koyarsanız ne olur? Normal arabalarda kullandığımız zor tutuşuyor. Açtığınızda çakmağı çaksanız da kolay tutuşmuyor. Defalarca çakıyorsunuz. Tutuşsa da bir dumanla yanıyor. Bunda tabii bir koku var ama tam olarak benzinden ziyade daha başka bir yağ kokusu gibi ben algılıyorum ve çakmağa zarar verebilir. Başka yakıt koyup kullanmaktansa çok kolay erişilebilen kendine ait yakıtını kullanmak daha faydalı olacaktır. Bu yakıtın ne gibi bir özellikleri var? Üzerinde ne yazıyor? Bunu ben bir araştırdım. Önünde zaten Zippo'ya ait bir yakıt olduğu belli oluyor. Burada premium diyor, en iyi çakmak yakıtı diyor burada, lighter fluid. Burada clean burning, temiz yanar diyor. Burada da hızlı ateşleme olduğundan bahsetmiş.
Kokusunun hafif olduğundan bahsetmiş. Low odor. Bu alttaki yazıda da şöyle söylüyor. Arka paneldeki uyarıları dikkatlice okuyun diyor ve çocuklar için koruyucu ağızlık olduğundan bahsediyor. Yani bu da muhtemelen bu. Çocuklar bunu kolaylıkla açamaz. Gerçekten de açmak için ilave bir alete ihtiyaç var. Bu yan tarafında tıbbi acil müdahale gerektiğinde başvurulacak numaralar vermişler. Bu Amerika ve dünya çapında. Bu tarafına baktığımızda çakmağın nasıl doldurulacağı ile ilgili talimatlar var. Burada da Zippo çakmağınızı doldurmak için diye başlamış. İşte kapak açılıyor. Ne şekilde damlatılacağı burada gösterilmiş. Burada da aşırı doldurmayın, fazla yakıt sızabilir diye bir uyarı var. Şimdi bunun arkasındaki uyarılara da bakarsak önce tehlike uyarısıyla başlıyor. Contains dediği burada ilk paragrafta içeriği, yani contains dediği içeriği, içeriğinde neler olduğundan bahsedilmiş. Burada distilatlar, hafif distilat, hidro işlem süreci, düşük kaynama noktalı nafta, petrol, hafif hidro işlenmiş. Yani bir petrol türevinden bahsediyor. Benzin olduğuna dair herhangi bir şey ben burada görmedim, okumadım. Bu naftadan bahsediliyor özellikle gördüğünüz gibi. Nafta, neft yağı diye bildiğimiz daha çok bir solvent türü. Buna benzinden ziyade solvent diyebiliriz. Solvent çözücü anlamına da geliyor. İnternette araştırdığım kadarıyla tinerler de solvent. Örneğin aseton var hepimizin bildiği. Bu da bir solvent çeşidi. Normalde benzine uzak, daha çok solvent benzeri bir malzeme. Tabi bazı içerisinde katkıları da mutlaka ki vardır. Ama buna benzin demek çok da doğru olmuyor. Esasen solvent denmesi gerekiyor. Herhangi bir şekilde tarif edilmesi gerekirse. Evet, ikinci paragrafta son derece yanıcı sıvı ve buhar yutulması ve solunum yollarına girmesi halinde ölümcül olabilir. İkinci paragraftaki uyarısı bu şekilde. Sonraki paragrafta da ısı, kıvılcım, açık alev, sıcak yüzeylerden uzak tutun. Yakıt ikmali sırasında sigara içilmemelidir. Gözlere, cilde veya giysilere temas ettirmeyin. Yutulması halinde hemen bir zehir merkezini veya doktoru, hekimi arayın. Evet, bu şekilde bir tercüme çıkıyor 3 aşağı 5 yukarı. Şu en son paragrafta da tıbbi tavsiye gerekiyorsa ürün kabı veya etiketini elinizin altında bulundurun. Çocukların erişemeyeceği yerlerde saklayın. Kullanmadan önce etiketi okuyun. Evet, bu kadar. Bunun üzerindeki uyarılarda gördüğünüz gibi bu aslında bir benzin değil. Normal bu çakmak için üretilmiş bir yakıt türü. Çakmağımı ilk defa doldurdum. Şu anda artık kullanabilirim. Normal yanıyor. Bununla ilgili söylenecek başka bir şey de yok. Umarım faydalı olmuştur veya ileride faydalı olacaktır. Beğendiyseniz abone olmayı ihmal etmeyiniz. Hepinize teşekkür eder. İyi günler dilerim.